Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Neredeyiz? Yatırımın başkenti Ali Akkoç'la Tekirdağ, Çerkezköy, Kızılpınar, Namık Kemal Mahallesi, yüksek giriş, ön cephe üç artı bir daireyle tekrardan karşınızdayız. Ne mi yapıyoruz? Fırsat yaratmaya devam ediyoruz. Kazandırmaya devam ediyoruz. Haydi şöyle bir gezelim. Şöyle kocaman oda bir arkadaşlar. İster yatak odası, ister oturma odası olarak kullanabileceğiniz bir odamız. Geliyoruz. Alaturka tuvaletimiz, banyomuz görüldüğü gibi yine ayrı bölmeden oluşmuş, direkt koridora bakmayan, oda kapısına bakmayan bağımsız alaturka tuvaleti ve banyosu. Şöyle çocuk odamızı görelim. Geliyoruz. Bayanların yaşam alanı. Dört beyazı aynı anda kullanabileceğiniz. Hadi mutfağa da geçelim. Geldik. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı. Hepsi bak iki, dört, altı sandalyeli kocaman yemek masasıyla bir mutfak. Karşınızdayız arkadaşlar. Rahat, bayanların rahatlıkla misafirlerini ağırlayacağı bir mutfak. Şöyle bir yatak odamız. Yine altı kapılı kocaman dolabı, kocaman yatağı, aynalı sağı solu ve şöyle bir görüyorsunuz kocaman bir yaşam alanı arkadaşlar. Burası yatak odası. Geldik salonumuza arkadaşlar. İki tane çekyatı, T V ünitesi, şark köşesi, hepsini aynı anda kullanabileceğiniz bir de salonumuz arkadaşlar. üç artı bir ön cephe, iskanlı, yüksek giriş, fırsat, bir daire. Nerede? Ali Akkoç'ta.